Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere istediğiniz bir oyun olur, istediğiniz bir uygulama olur. Eğer onda Türkçe dil seçeneği yoksa onu nasıl Türkçe yapabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Sizlere örnek bir uygulama tanıtacağım. Ben bunu buldum. Siz istediğiniz bir uygulama veya oyun olabilir. Gördüğünüz gibi bu Arapça, bu herhalde şeymiş, maç durumları, ne zaman maç falan var. Bakın burada tıkladıkta ne olduğunu bile bilmediğim bir şeyler çıkıyor karşıma. O yüzden bunun çözümünü göstereceğim sizlere arkadaşlar. Aşağıda linki bulabilirsiniz açıklamada. Şu uygulamaya giriyoruz. Buradan bakın S D kart yeri var. S D kart olan. Arkadaşlar bir dakika durun. Sizin daha iyi anlamanız için yapacağım bir şey var. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şunu yapmak için de her şeyi sizlere daha net göster. Şurada bir S D kart var arkadaşlar. Ona tıklayın. Sonra bakın dosyanız neredeyse, yani Download klasöründe benimki genelde. Sizinki hangisindeyse onu yapacaksınız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benimki burada. Şimdi bunu yapacağımız için üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Burada bakın şu View'e tıklayın yanında. Ona tıkladıktan sonra en alta gelin. Şurada en alttakine tıkladıktan sonra biraz bekliyoruz. Arkadaşlar bakın bunun şimdi görüyorsunuz burada bile Arapça. Yani bunları Türkçe yapacağız. Görüyorsunuz değil mi? En başı görüyorsunuz zaten. Şöyle bakın bu uygulamanın adı şu en üstteki. O da bile Arapça. Biz Türkçe yaptıktan sonra ne olduğunu göreceğiz. Herhalde maç skor bir şeydir öyle. Bakın arkadaşlar sizlere ufak bir bilgi vereceğim. Yapacağınız uygulama veya oyun şurada altta gördüğünüz bir ve yedi. Yani bu yedi sayfadan oluşan bir uygulama. Buradakilerin tümünü ben Türkçe'ye çevireceğim. Sizde bir olabilir. Uygulamaya bağlı. Şimdi arkadaşlar nasıl Türkçe yapacağız? Eğer buradaki isim genelde şuraya tıkladıktan sonra o mavi olacaktır. Onu Türkçe yapıyor. O hangisini istiyorsanız. Ben şuradan birkaç tanelerini seçeceğim arkadaşlar. Siz istediğinizi seçin filan. Bakın ben genelde Arapça olanları seçeceğim. İngilizce olanlar da var aslında. Şunu seçeyim, şunu seçeyim. Ben şu an sallıyorum, hangilerini Türkçe yaptığını bilmiyorum ama şöyle bunlar Türkçe'ye çevrilecek olanlar arkadaşlar. Fazla ağır olmasın diye. Bakın buradaki mesela bütün Arapça kelimeleri Türkçe'ye çevireceğim. Şunları da bir dakika. Aynen şöyle. Şunu şunu. Bakın loading. Mesela hani internetiniz biraz zayıf olduğunda ekran loading diyor ya. Veya bir site filan gittiğinizde o loading'i herhalde şey olacak bu. Yükleniyor gösterecek. Hep aşağıya elim gidiyor. Şöyle şu Arapçaları yapayım, bana yeter aslında. Şöyle yapıyorum. Siz bunları Tıklayın şöyle. Hangilerini ne yapacaksanız. Şöyle. Aynen. Şurada da bir Arapça kalmış. Diğer sayfaya geçelim. Bakın arkadaşlar bu yedi sayfadan oluşuyor. Sizinkiler daha çok veya daha az olabilir. Şöyle hep alta tıkladığım için özür dilerim. Şöyle. Bakın full Arapça. Bu Arap uygulaması. Şöyle. Bir dakika. Aynen. Ben full Arapça olanları yapacağım. Arkadaşlar ben yapıp geliyorum çünkü bayağı uzun sürebilir video. Dediğim gibi şöyle sayfalar geçe geçe hangilerini Türkçe hangilerini bırakacağınız size bağlı. Ben şöyle kaçıncı sayfa, üçüncü sayfada kaldım. Arkadaşlar bunu yapıp geleceğim. Arkadaşlar tamamladım yedi sayfanın yedisini de. Şöyle gördüğünüz gibi yedinci sayfada sonlandı. Şimdi arkadaşlar şurada altta e, çeviri dil şeyi var. Ona tıklayın arkadaşlar. Burada bakın görüyorsunuz şu en üstteki olacak Google Translator. Ortadaki de Auto'da kalacak. Şimdi en alttaki de Turkish gelecek arkadaşlar. Hangi dile çevirecekseniz tabii ki. Şuradan Turkish seçiyorum ben. Şurada sağda kırmızı şeye tıklayın. Translate'e tıkladıktan sonra bakın bu yedi sayfadan oluştuğu için iki yüz beş tane yüklenme yapması gerekiyor arkadaşlar. Yani biz iki yüz beş tane çeviri dili tıkladık. Biraz bekledikten sonra arkadaşlar olacaktır. İnternet gücünüze falan bağlıdır tabii ki bu. Şöyle biraz bekleyelim arkadaşlar. Gayet güzel bir uygulama tasarlamışlar bence. Evet oldu şimdi. Bakın. Şöyle Arapça mavilere bakın arkadaşlar. Onların Türkçesi altlarında yazıyor. Mesela şu ikinci sıradakine bakın. Arka planda yayına devam edin. Bir saat. Bak bu maç yayınları filandır. İstediğiniz gibi bunları da değiştirebiliyorsunuz tabii ki. Arka planda şöyle yayına devam ettir yazabilirsiniz. Size kalmış. Siz de değiştirebiliyorsunuz. Bunun ne anlama gelmesini istiyorsanız. Sonra geri tuşu var ya arkadaşlar. Siz de bir dokunmatik şöyle yaptığınızda çıkıyordur. Veya cihazın kendi özelliği olan geri tuşuna tıklayın. Buradan note, not yazıyor. Burada OK tıklayın. Sonra Cancel'e tıklayın. Bakın bu yüklenme yapılıyor arkadaşlar. Burası yüklenecek. Sonra bir işlemimiz daha var. Sonra uygulamamız Türkçe olacaktır. Evet arkadaşlar oldu şu an. Geriye gelin. Download klasörüne geldiniz. Bakın şurada yaptığımız uygulama. Burada Şöyle imzalanan Türkçe olan, burada eski hali var. Bu yaptığımız, bu eskisi. Şimdi arkadaşlar bunu imzalayacağız. Üstüne basılı tutun. Şurada şu sıradaki yani. Şuna tıkladıktan sonra burada buna tıklayacaksınız ve biraz bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bayağı açıklayıcı yapmak istiyorum. Çünkü anlamayan kardeşlerimiz var, abilerimiz var. Şöyle burada dolmasını bekleyeceğiz. Biraz bekleyelim. Doldu sanırım. Evet arkadaşlar, bakın şimdi nasıl mı anlayacaksınız? Bakın sonunda imzalama şeyi çıktı. Burada A P K, burada A P K'nın yanında değişik bir e, yazı var. Şimdi üstüne basılı tutun arkadaşlar. Burada install seçeneği var. Tabi bunu yapmadan önce şurada bakın yabancı seçimi vardı. Seçme. Tıklayın. Bu Arapça tabii ki gördüğünüz üzere. Şuradan bir çıkalım Arapçadan. Sonra bu Arapçayı kaldıracaksınız arkadaşlar. Arapça olanı. Buradan gelin. Buradan yaptığınıza tıklayın. Ve install deyin. Install ettikten sonra uygulamadan izin. Buradan ayarlar. Buradan bu kaynağa izin ver deyip geri tuşuna basın arkadaşlar. Sonra buradan yükleyeceksiniz tabii ki. Hata verse birkaç defa deneyin. Hatalı olmayacaktır. Şöyle bir kayıtta mıyız diye de bakmıştım. Hadi bakalım arkadaşlar. Olacak mı? Kendi gözlerinizle görün. Bazı uygulamalarda işe yaramıyor bu arada. Bunu söyleyeyim. Yüklensin uygulamamız. Türkçe şekilde olacaktır. Tabi bu Arapçaydı. Bekliyoruz biraz. Hı hı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Buna aç diyeceksiniz ve karşınıza Türkçe hali çıkacaktır. Şimdi biraz bekleyelim. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, sizlere ne dedim. Bunlara tıklamamışım. Bak. Bak görüyorsunuz değil mi? Bunlara tıklamadığım için bak. Şurada Arapça hali var. Burada Türkçe çevrilmişi var. Yani ben buna da tıklasaydım bu da Türkçe olacaktı. Siz hepsine tıklayın. Benden size karar veriyorum size. Gördüğünüz gibi buralar Türkçe hale geldi. Buna tıklamamışız. Şöyle Facebook filan filan varmış buralarda, görüyorsunuz. Videonun en başına sararsanız buralar Arapçaydı arkadaşlar. Size net bir e, çözüm yolu gösterdim arkadaşlar. Bu videoya like ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.